Evet, verilen bu doğrusal fonksiyon sorusunu iki farklı yolla anlatacağım arkadaşlar. Birinci yöntemimiz klasik olan yöntem. Direkt doğrusal fonksiyon tanımı ile alakalı. Fx eğer doğrusal fonksiyonsa burada, ben burada fx kuralını ax artı b şeklinde seçebilirim değil mi? Şimdi verilen eşitlikleri yerine yazalım. F 5x eksi 3 diyor. O zaman x gördüğüm yere burada ne yazacağım? 5x eksi 3 yazacağım. Yazalım. A çarpı 5x eksi 3 bir de artı b var. Artı bir de f 3x artı 11'i bulalım. X gördüğümüz yere 3x artı 11 yazarsak a çarpı 3x artı 11 artı b yaptı. Bu eşitlik neye eşitmiş? 8x artı 16'ya. Evet, burada a'yı dağıtabiliriz. Buradan ne gelecektir? 5ax eksi 3a artı b artı bu a'yı da dağıtalım. 3ax artı 11a artı b eşittir 8x artı 16 yaptı. Şimdi düzenlersek bakın arkadaşlar burada 5ax var. Burada 3ax var. Bunları toplarsak 8ax. Daha sonra eksi 3a artı 11a burası ne yapacaktır? Artı 8a. B, b daha artı 2b oldu. Bu da yine 8x artı 16'ya eşit. Şimdi fonksiyon eşitliği kullanırsak burada nasıl yapıyorduk arkadaşlar? X'in katsayısı x'in katsayısına eşit olmalı. Sabit kısım yine sabit kısıma eşit olmalı. O halde buradan 8a eşittir 8 ise a buradan 1 olarak bulundu. Şimdi buraya yazalım. 8a artı 2b eşittir 16 ise eğer ki biz a'yı da 1 bulmuştuk. O halde burası 8 oldu. 8'i karşıya eksi gönderdik. 2b eşittir 16'dan 8 çıktı 8. 2b 8 ise b buradan da kaç bulundu arkadaşlar? 4 olarak bulundu. O halde benim doğrusal fonksiyonum fx eşittir ax artı b idi. A gördüğüm yere 1 yazıyorum. Burası x oldu artı b gördüğüm yere de 4 yazıyorum arkadaşlar. Bakın doğrusal fonksiyonumuzu bulmuş olduk. Şimdi soruda bizden f eksi 1'i soruyordu. X gördüğümüz yere eksi 1 yazıp soruyu bitirelim. Eksi 1 artı 4'ten cevabımız kaç olmalı? 3 olmalı. Şimdi alışığın dışında bir kuraldan bahsedeceğim arkadaşlar. Çok kullanılan bir yöntem değil ama bu tarz sorularda pratik sağlayabilir belki. Şimdi şöyle yapıda bir aslında soru bu. F ax artı b artı f cx artı d formatında. Bu da eşittir mx artı n şeklinde olsun. Şimdi dikkat ederseniz kuralla soru neredeyse aynı. Bu tarz bir yapı varsa arkadaşlar şunu yapıyoruz. F'imizi aldık, parantezimizi açtık. Bu f'lerin içini topluyoruz. Ax artı b artı cx artı d. Bir de 2'ye bölüyoruz. Eşittir. Yine mx artı n eşitti fakat içeriği 2'ye böldüğümüz için buraya da 2'ye böldük. Şimdi arkadaşlar bu kuralı soruya uygularsak bakın burada ne yapacağız? F'i açtık. Şimdi içlerini topluyoruz. 5x 3x daha 8x.
Eksi 3 artı 11 daha artı 8 yaptı bölü 2 eşittir. 8x artı 16 bölü 2. Şimdi iç tarafı 2 ile sadeleştirirsek iç taraf ne olacaktır arkadaşlar? 8x'i 2'ye böldüm 4x. 8'i 2'ye böldüm 4 oldu. Eşittir. Burada da hemen 2 ile sadeleştirirsek 4x artı 8 olduğunu göreceğiz. Şimdi dikkat edin, bizden f eksi 1'i soruyor. O halde ben gençler bakın buranın eksi 1 olması gerekiyor. O halde ben 4x yerine ne yazmalıyım? Tabii ki de eksi 5 yazmalıyım değil mi? Eksi 5 artı 4'ten eksi 1 olacaktır. O halde buradan 4x gördüğüm yere soruda eksi 5 yazarsam bakın buraya eksi 5 artı 8'den cevabımız yine 3 olarak bulunacaktır. Dediğim gibi bu yöntem çok kullanılan bir yöntem değil. Ekstra bir özellik. Ama aklımızda bulunsun arkadaşlar. Daha farklı soru çözümleri için yorum yapıp beğenmeyi unutmayın. Kanalıma da abone olabilirsiniz destek için. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar arkadaşlar.